Kolay bir eğitim değildir. Aslında eğitim kolay değildir. Hangi alana bakarsanız bakın kolay da olmaması belki beklenir ama bizim işimiz hoca olarak kolaylaştırmaktır. Mümkün olduğunca zor yollardan değil kolay yollardan o bilgileri öğretmeye gayret etmek mecburiyetindeyiz. Kolay değil dedim çünkü hukuk alanında enteresan gelişmeler var. Toplum sürekli gelişiyor ve biz hukukçular olarak onların peşinden koşmak durumundayız. Yeni problemler var, bunlara çözüm üretmek mecburiyetindeyiz. Bu iyi bir hukuk bilgisini her şeyden önce gerektirir. O bakımdan çok çalışmayı gerektirir. Ama imkansız değildir elbette. Ezbere mi dayanır? Bu soruyla çok sık karşılaşıyoruz. Ezbere dayanmaz diyemiyorum ama ezberdir de diyemem. Neden diyemem? Çünkü her bilim dalında az ya da çok ezber vardır. Matematik mantıktır, muhakemedir. Evet doğrudur. Fen bilimlerinde bu böyledir ağırlıklı olarak ama matematikte de ezber vardır. Formüller ezberletilir mesela. Ezber de bir metottur, aşırıya kaçmamak kaydıyla. Hukukta da belli kurumları ezberlemeleri belki gerekebilir ama zannedildiği gibi biz kanunları ezberletmeyiz, kitapları ezberletmeyiz. Temel müesseseleri öğrenmeleri lazım ama onun ötesinde hukuk eğitimi daha çok mantık ve muhakeme işidir. Fakat muhakeme yapabilmeniz için bilginizin olması lazım. Bilgisiz muhakeme olmaz, bilgisiz fikir olmaz. Belli bir bilgiyi alacaksınız, sonra muhakeme edeceksiniz, sonra önünüze gelen olayları belli bir metotla, burada öğreneceğiniz metotlarla çözeceksiniz. Dolayısıyla mantığım güçlüdür, olay çözebilirim, bu kabiliyetim vardır diyenler hiç korkmasınlar, çekinmesinler. Elbette bir de kitap okumayı sevmek gerekir.